Merhaba arkadaşlar, kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Evet, konuşamadım. Neyse, geçelim biz burayı. Arkadaşlar, biliyorsunuz şu an gündemde, hatta belki gündemden biraz geçmiştir de. Aslında önceden çekmeyi düşünüyordum bu videoyu ama biraz geç oldu bazı nedenlerden dolayı. Several, hani zaten biliyorsunuz hayvan deneylerinden konuşacağım bugün sizinle. Onları böyle bir şey olmaması için ne yapmamız gerekiyor ve bunların nasıl olduğunu nasıl anlayacağız? Bunları size bildirmek istiyorum. Evet, şimdi bir sunu gibi bir şey yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Hemen geçelim bence. Arkadaşlar buradayım. Şimdi Severalp'in videosunu açacağım. Ama bazı yerleri atlayacağım. Çünkü yani burada hani tavşan sevmediği laflar bile var. Bazı küfürlü laflar olduğu için ben bunları birazcık geçeceğim.
Peki, benim adım Ralph. Görebildiğiniz üzere bir tavşanım. Sağ gözüm kör ve bir kulağım duymuyor. Ama şu an çınlıyor. Rahatsız ediyor değil mi? Evet. Kürküm tıraş edildi ve belimden biraz kimyasal döküldü. Biraz kaşındırıyor. Çok da önemli değil. Nefes alırken acıtmıyor. Sırtım biraz acıdı. Sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar hayvanlardan çok daha üstün. Ay'a bile gittiler. Uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? Zannetmiyorum. Demek istediğim ben bir uzay tavşanı değilim. Ben deney hayvanıyım. Babam da bir deney hayvanıydı. Annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi deney tavşanıydı. Hepsi de işini yaparken öldü. Bunu dert etme. Gerçekten. Biz tavşanlar böyle mutluyuz. Evet. Oh. İşe koyulmam lazım. Kötü gözüktüğünü biliyorum. Ama benim açımdan bakın, işimi yapıyorum. Eğer bir insan daha güvenilir deodorant ve ruj kullanabilirse ve... Hey Ralphie! Psst, Ralphie! Kameralar da neyin nesi kardeşim? Oh, bir belgesel için benimle çekimde arkadaşlar. Ay, buradan çıkarmamızı isteyebilir misin? Evet hadi adamım. İmdat! Ralphie! Sadece çıkarsınlar. Ölmek istemiyorum adamım.
Hadi ama bende klostrofobi var.
Anlıyorum sizi. Bu kısmı silebiliriz değil mi? İşte başlıyoruz. Dokunmayın ona.
Arkadaşlar, geçeceğimi söylediğim tarafı geçtim. Onun için direkt buraya geçti.
Kapanış yapayım o halde. Söylemek istediğim...
Pardon Ralph, bu tarafa dönebilir misin acaba? Arkandayız.
Ha, özür dilerim. Böyle nasıl?
Evet, şu an çok iyi. Seni dinliyoruz.
Pekala, evet. Söylemek isterim ki herkes hayvanlar üzerinde denenmiş şampuan, göz kalemi ve güneş kozmetik ürünleri satın almaya devam ediyor. Neredeyse banyonuzdaki tüm ürünler. Ama siz ve bunu veren hükümetler olmasa nasıl bir iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum. Yani sokak değil de tarlada bilirsin, normal bir tavşan gibi. Bu çok iyi.
Arkadaşlar, Ralph'in yanlış yöne dönmesinin sebebi gözlerinin de kör olmasıydı. Kulakları da resmen tamamen duymuyor. Resmen dedim. Hiçbir hayvan güzellik uğruna ölmemelidir. Evet arkadaşlar. Yani umarım size şey yapmış olabilirim. Hani anlatmış olabilirim. Yani keşke insanlar biraz daha dikkatli olsa. Yani ben öyle düşünüyorum. Hani keşke biraz daha dikkatli olsanız. Mesela illa ki bir ruj sürmek ya da bir başka bir şey yapmaya gerek yok bence. Zaten siz zaten kendiniz de güzelsiniz. Bunu dikkate alın lütfen. Eğer bir şampuandan falan da bahsedecekseniz, şampuanlar mesela şimdi kullanılmayan malzemelere geçeceğim. Kullanılmayanlar çok az olsa da yine de belki de bir umut vardır hala. Evet arkadaşlar, şöyle yapıyorum. Yani hayvan testlerinden bahsediyor. Bir sürü hayvan var. Tek bir ülkede bile 300 bin hayvan kozmetik testlerine tek gidiyor. Şimdi hepsine bakacağız şimdi. Birincisi Essence. Bu kullanmıyor. Kullanılmayan markalar zaten. Hayvan dostu bunlar. Essence, Nike, Note, Urban Decay, The Body Shop, Catrice Cosmetics, Laura Mercier, Smashbox, The Balm, Golden Rose, Rival Lobe, H&M Makeup, Wet n Wild, Sleek Makeup. Yani böyle bazı kozmetik markaları var. Böyle nasıl desem, yani bunlar da eğer bir şey yapmak istiyorsanız, bir makyaj kullanmak istiyorsanız bunları kullanabilirsiniz.
Bir hani ürün üstünde hayvanlar üzerinde deney yapılmadığını nasıl anlarım diyorsanız şöyle göstereyim. Şu işaret arkasında not tested on animals da yazıyor zaten arkasında. Şöyle bir işaret varsa bu hayvan dostudur. Eğer ki yoksa bu hayvan dostu değildir. Böylece yani anlamış oluruz. Ben öyle düşünüyorum en azından. Zaten bunları söyledik Essence Nike diye. Şöyle bakalım. Mesela Eyüp Sabri Tuncer, Otacı, Tresan, Flormar, Bebak, Sleepy, Mark Forest. Yani şu an hayvan üzerinde deney yapmayan markalar hepsini şöyle yapmışlar. Eptra, Efinch, ActiveX, Annatur, Xvital Softem, El Botanica, El Free, Eshe Joy, Arconem, Artnet, Aromatica, Amica, Anastasia Beverly Hills, Etler Rebel, Avalon Organics. Arkadaşlar ben buradaki hani bazı şeyleri biliyorum ama çoğu şeyi de bilmiyorum. Onlar A harfli başlayanlarmış. Hani bayağı var bence. Babe, Babe Natural, Badger Balm, Bear My, Baby Me yani E-Bebek, Blade, Bliss, Beauty Blender, Bebak, BBT, Benim, Benry, Benton, Bershka, Belishma, Beyond, BH Cosmetics, Bingo, Biota, Bionsen, Bioplint, By Wishtrend gibi çok var zaten şöyle ben okumayayım artık, durdurup bakabilirsiniz kendiniz. Yani bu markaları kullanmanızı ben öneririm. Yani ben size bir şey söyleyeceğim. Kardeşim zaten yanındaydı. Şöyle öneriyorum. Siz gidip de bir hayvanın çığlığını ve kanını yüzünüze sürmek ister misiniz? Öyle söyleyince çok bence anlaşılıyor. Çünkü bu hayvanları da yani günah yani. Bence biraz acımalısınız. Böyle bir şekilde en azından siz kullanmazsanız markalar da daha fazla üretmeyecektir. Bunları gerçekten bilmenizi isterim. Arkadaşlar bu videoları hani benim izlediğim değil de buna benzer videoları, gerçek videoları, animasyon olmayanları çocukların yanında izlememenizi öneririm. Yani ne bileyim korkabilirler. Onun için hemen kardeşlerimden de uzak tuttum. Hatta kendim izlerken bile çok korktum ama <laughs> şöyle gösteriyorum hemen. Sen internete yazdığınızda büyük ihtimalle çıkacaktır. Böyle. Bunları kullanmanızı öneriyorum. Arkadaşlar her zaman Cruelty Free International yani sertifikasına sahip olduğuna bakmalıyız. Çünkü bunlar az önce gösterdiğim gibi hayvan testleri yapılmadığını gösterir bize. Konuşamıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok sinir bozucu. <sighs> Ne diyebilirim ki?
Yani bence siz kullanmazsanız, sadece sizden bahsetmiyorum. Bunu etrafınızdakilere de yayın. Ben çok kişi biliyordur ama bilmeyenlere de söyleyin. Kullanan kişilere söyleyin. Çünkü kullananlar almazlarsa zaten hiç kimse almayacağı için bu markalarda da hayvan testleri yasaklanacaktır. Arkadaşlar peki hayvan testleri olmadan nasıl yapılacaklar? Şöyle söyleyeyim. Hayvan testleri olmadan da gayet güzel bir şekilde yapılıyor. Yalnız bu biraz maliyetli bir iş. Nasıl söylesem? Hemen şöyle yapayım. Bayağı bir maliyetli bir iş. Eğer gidip de mesela şöyle bir hayvan alsalar. <laughs> Hayvan da yapamadım ki. Böyle bir hayvan. <laughs> Arkadaşlar olmadı, özür dilerim. Yani bir hayvan aldıklarında hayvan tabi bağırmıyor. Para falan da istemiyor. Onun için onlara eziyet ediyorlar ve sizce bunu ahiret gününde hesabı sorulmayacak mı? Arkadaşlar bence bir düşünün. Çünkü bir hayvan sayesinde cennete de gidebilirsiniz. RALPH'İ koru. Arkadaşlar da tam gözükmüyor olabilir de. Öyle olmaz değil mi? Neyse. RALPH'İ koruyun arkadaşlar. Sev Ralph. Sev Ralph. Evet arkadaşlar. Bence siz söylediklerimi düşünün. Araştırın. Ben zaten sizin için biraz araştırdım. Ama eğer merak ettiğiniz sorular varsa ben daha cevaplayamadıysam siz araştırın arkadaşlar. Ve şimdi size bunu söyleyeceğim. Yani siz almazsanız, bakın yine söylüyorum. Siz almazsanız hayvan testleri yasaklanacaktır. Onun için arkadaşlar şimdiden size yani bu <laughs> nasıl desem ya size anlatamadım da. Neyse arkadaşlar yani gerçekten çok kötü bir durum. Yani insan konuşamıyor bile. Evet arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Hayvanlarımız da sağlıkla kalsın.